Güzel insanlar, selamünaleyküm. Yine bir macerada daha beraberiz. Bugün e, Manisa Soma Sivişler Barajı'na geldik. Biliyorsunuz bir Nisan itibariyle e, turna yasağı kalktı. Turna avlayacağız bugün nasipse. İki günlük kampa geldik. Yolda gelirken yol biraz bozuk. Şimdi burası gözüme ilişmedi arabayla inmeye açıkçası. Onun için bir yayan keşfe gideceğim. Bakalım aşağıya inebilecek mi araba? Bugün yalnızım. İki arkadaş bana sadece eşlik etmek için gelecek. Onlar balık avlamayacak. İki kişi de Manisa'dan e, bu barajı bilen arkadaşlar gelip birkaç saat av yapacağız beraber. Ondan sonra onlar gidecek. İşte yolu böyle. Baraj da burada gördüğünüz gibi harika bir yer. <clears throat> Şahsen buradan bile çok güzel görünüyor. Bakalım aşağısı nasıl. Şimdi yolu keşfedelim. Bugün bizim Mustafa yine bizimle beraber değil. Çünkü annesi diyaliz hastası. Bu aralar <clears throat> özür dilerim. Bu aralar ağrıları, sızıları çok annesinin. Onun için bana eşlik edemedi bugün yine kendisi. Bakalım tek başıma elimden geldiğince çekim yapmaya çalışacağım. Şimdi yolu keşfedelim bakalım.
Şimdi yeri gelmişken e, ondan da bahsetmek istedim. Bizim Recai Başkan'la hiçbir sorunumuz yok. Hiçbir küslük, dargınlığımız yok. Ee, bunu zaten kendisi de dile getiriyor. Bizim dostluğumuz bakidir Recai Başkan'la. Hani benim işlerden dolayı fırsat bulamadığım için, onlara ayak uyduramadığım için böyle bir kanal açmak gereği duydum. Zaten bu daha önce planlarında bunu biz Recai Başkan'la da konuştuk kendisiyle. O zaten her zaman desteğini vereceğini söylemişti bize. Sağ olsun. Biz ortak çekim de yapacağız beraber. Ben gideceğim, o gelecek. Öyle konuş, konuşuyoruz biz onunla, sürekli irtibat halindeyiz. Hani yorumlarda yazıyorlar, küslük mü var, dargınlık mı var gibisinden. Kesinlikle öyle bir şey yok. Hani bunu bilin istedim arkadaşlar. Ee, şimdi geçen hafta onlar da turna avına gitti Çanakkale'ye. Ha, avları bereketli geçmedi belki ama çok keyifli. Ben izlerken şahsen keyif aldım. Şimdi e, bazı arkadaşlar eminim yazacaklardır. Hani yapmacık oldu gibi diye. Hani göndermek, kesinlikle öyle bir şey yok. Zaten bu e, tat, ben tatlı suda yetişme olduğum için benim tatlı su planlarımda vardı. Hani e, şu an sazan veya yayın avlayamıyoruz. Neden? Çünkü e, bildiğim kadarıyla on beş Haziran'da yasağa kalkıyor yayan, yayında sazanın. Onun için şu an turna avı açık. Hadi e, zaten son bir haftadır ciddi anlamda deniz havası gerçekten çok kötü. Fırtına gösteriyor full. E, baktık buranın havası güzel. Biz de dedik hadi burayı değerlendirelim. Hani maksat hem değişiklik olsun, hem kafa dinleyelim dedik. Onun için iki günlük kampa geldik buraya. Bakalım avımız nasıl geçecek. Eminim güzel geçecek. İnşallah şans gelir bize. Rast gelir. Balık zamanı deyip avımıza başlayalım. Allah aldı sandım ha valla. Heyecanlandım. Aldın mı? Dur bekle, acele etme, bekle. Bekle geliyorum. Lan bekle. Arkadaş aldı. Bekle. Turna mı? Turna mı? Çıkar çıkar. Çıkar çıkar çıkar. Çıkar.
Yardım etsene. Şey kaldırmayacak.
Dur. Ha, kırılmasın. Aman aman dur.
He, güzel boy be.
Helal sana bro. Dur kamış. Aman ha.
Ama çok güzel boy valla.
Lan dur. <laughs> Dur dur. elli santim var ya, rahat üstü var.
Çok güzel boy.
Evet.
Kamera açık zaten. Ama Muhammed. Sakin sakin, tamam tamam.
Yok şeyden çıktı.
Tamam, iğneden çıktı gördüm. Yukarı al bakayım şöyle bir.
Zaten çık çıkmak üzereydi.
Getir bakayım şöyle bir.
Abi ne aksiyon ya. <laughs>
Dur şöyle bir. Heh.
Çok güzel boy ya.
Güzel. Getir onu bir ölçelim bakayım. Bende metraj var.
Evet. Of be şükür sonunda ya. Vallahi seni buraya getirdik dedik, balık çıkmıyor Allah'ım. Kendi kendime şey oldum.
Oğlum öyle şeyler düşünme. Nasip bu işler.
Vallahi abi tribe girdim kendi kendime.
Getir bakayım şöyle bir. Bizim arkadaşın cetveliyle bir ölçelim.
İlk önce şey yapmayacağım.
Şu kanca bir diye geçiyor.
Limitte mi abi?
Oh.
altmış beş, altmış.
Yok, altmış sekiz mi?
Alt yok.
altmış beş mi? altmış.
altmış üç.
altmış üç. Çok güzel. Helal sana.
Hatta altmış, altmış dört.
Çok güzel ya. Sen onun dişlerini gördün mü hiç?
yüz dört tane dişi mi ne varmış bunun? Biraz önce araştırdım.
Ha? Bak şurada görünüyor.
Eline dikkat et.
Küçükmüş onun dişleri ya.
Hı.
Tebrik ederim kardeşim. Eline sağlık.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim. Hadi devam edelim.
Hadi bol şans.
Geze geze balığı bulduk bak sonunda. Hadi devam edelim. Geliyor mu? Acele etme.
Aldım dedi.
Aldım be. Helal. Gel şöyle. Dur gelme ha, oradan çek. Buralarda bir kuzu yatıyor dedi.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Güzel mi?
Çok güzel. Diğerinden güzel.
Vallahi.
Oo, çok güzel basıyor.
Acele etme. Gelsin.
Oh koçum benim be. İyi iyi, bir metre var lan bu.
Bunu sen al İsmail abi.
Gel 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 ben alacağım. Gel güzel girmiş gel.
Daha
Evet çok güzel. Harika. Anam anam anam. Lan çıktı çıktı. <laughs> Tut sağlam tut.
Sana tut, sola tut.
Tamam.
Tamamdır. Abi sana batmasın kaşıklar.
Tamam.
Balığı.
Yok kaşık dışarıda. Bir metre var ley.
Of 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 of.
Helal sana bro. Azimle
Allah Allah Allah.
Azimle olta atan turnayı alır derler.
<laughs>
<laughs>
Bakayım. Oh, rekoru herhalde.
Koçum benim be.
Aynen. Oh be maşallah.
Çok iyi dedim ya.
Ulan telefon gelecek vakit bul.
Takıldı zannettim o kadar iyi.
Aha.
Aman abi.
Telefon gelecek vakit buldu ha. Çok güzel be. Kardeşim benim orada çanta var. Sen şunu da bir ölçelim. Bu yetmişin üstünde ya değil mi?
Çok çok rahat abi. Diğerinin iki katı ya bu.
Çok harika bir balık. Uf şuna bak, timsah.
Mahmuzunu açmıyor ya.
Timsah gibi dur. Uf dişlere bak. Aman dikkat et.
Isırır mı?
Aman dikkat et. Ey, anakonda şey ağzı gibi. De gidi de.
<laughs>
De gidi bizim olan. Helal sana bro. Çok güzel be, aferin be. Sana verdiğim kaşığa mı bastı?
Aynen aynen. Senin kaşık.
Çok güzel.
İsmail abimin kaşığı. Uğuru mu?
Kaşık çalışıyor diyorsun.
<laughs> Uğuru mu geldi, ne yaptı?
Hepsini mi getirdin? İyi yap.
O şey.
Getirdim hadi.
Getir getir şu çantanı. En küçük gözünü aç. Orada şey olacak. Metraj olacak. Heh, küçük fermuar aç. Heh, aynen o beyaz olan.
Beyaz olan.
Şu şu. Heh, aç onu. Gel şuraya.
Ne gezdik ama dikkat et olacak. Dikkat.
Vallahi ya arabadan belki üç kilometre uzaklaştık ha.
<laughs> Baya baya daha fazladır abi.
Yatır şöyle çocuğu. Kuzuyu. Gel bakayım gel. Ha.
seksen santim.
Ah yok.
yetmiş. yetmiş sekiz.
yetmiş sekiz.
sekiz.
yetmiş dokuz.
dokuz.
dokuz santim.
Hadi bir santim de benden olsun seksen. <laughs> Çok
<laughs>
seksen santim kuzu.
güzel be. Çok güzelsin be.
Güzelliğe bak.
Harika. Uf şuraya bak. Yemin ederim anakonda ağzı gibi. Şuradan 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 baktığın zaman timsah, buradan baktığın zaman anakonda.
Buna tatlı suyun timsahı diyorlar abi. <laughs>
Değil de. İşte tatlı suyun e, kofanası bu.
Ruh hastası diyor senin tabirin.
Ruh hastası. Aynen.
Burası.
Çok güzel. Tebrik ederim kardeşim.
Rekorun oluyor galiba.
Çok teşekkür ederim abi.
Eline sağlık.
Daha güzelleri sizlere.
Harika. Hadi bakalım devam.
Devam.
Devam ki rast gelsin, şans gelsin hadi. Harika. Balıkları aldınız gidiyorsunuz ha.
<laughs> Aynen abi.
He?
Bak.
Artık gidiyoruz gidiyoruz.
Ee, bize balık bırakmadınız.
<laughs> Bıraktık.
Kısa gün bıraktık abi.
He, bırak.
Sen tutarsın ya abi. <laughs> Bıraksak ne olacak?
Sen, sen tutarsın abi.
İyi bakalım.
Sen almadın mı zaten bir tane?
Bir tane,
Kaçır. Onu da kayda alamadık.
<laughs> Tamam abi.
evet bir tane aldın abi, kaydı alamadım.
<laughs>
Yetişmedi.
İyi gençler, ayağınıza sağlık. Her şey için sağ olun.
Teşekkür ederiz abi, sağ olasın.
Sağ ol abi. İnşallah yine denk geliriz.
Yine denk geliriz.
Geleceğiz geleceğiz.
Çok memnun kaldık.
Karşıyaka'ya bekleriz.
İnşallah abi geleceğiz.
İnşallah abi geleceğiz.
Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşmek üzere.
Hadi bak.
Görüşürüz abi.
Bin ya bin. Çeker ayağı. Aslan gibi kardeşim var. Hadi görüşürüz, dikkat edin. Günaydın. Şuraya bak. Nasıl buz tutmuş görüyorsunuz değil mi? Artık eksi on muydu? sekiz miydi bilemem. Şuraya bak. Buz tutmuş. Ama çadır sayesinde rahat bir uyku çektik. Hem sıcak. Uf, nasıl buz tutmuş ya, Allah'ım yarabbim. Şuraya bak, her taraf buz. Arabanın camları buz. Şuraya bak. Yine de balık aşkına engel değil. Harika bir yerdeyiz ya, süper. Çok güzel bir yer. Bugün kampımızın ikinci günü. Uykuya kaldım. Dün bayağı yorulmuşum. Yaklaşık iki saat oldu sabah suyunu kaçıralı. Saat sekiz. altıda kalkmam gereken yerde sekizde zor böyle kalktım. Çok yorulmuşum. Ama uyku çok güzel geldi. Sıcacık uyku çektim çadır sayesinde. Hadi bakalım. Birazdan avda tekrar görüşmek dileğiyle.
Tam moynaklar ha. Bu su hala daha çözülmedi. Şuraya bak. Uhu. Bugün ayın kaçı? on bir dört iki bin yirmi bir. Şuraya bak. Tişörtle gezeceğimiz zaman mevsim hala da buz var, don var. Gips ailesi bir kez daha teşekkür ederim. Sayelerinde bir kere daha hayat kurtarmış oldular. Araçüstü çadırda yattım, mis gibi sıcacık uyku. Çadır olmayan arkadaşlar arabanın içinde. Araba hala çalışıyor. <laughs> İşte aradaki fark bu. Şuraya bak, çanta bile buz tutmuş. Takım çantası. Şimdi balık zamanı. Saldıralım balığa.
İkinci günün sabahında sabah suyu denedim, yaklaşık üç saattir açık yapıyorum. Bir tane takip, bir tane de iğnemi kırıp kaçıran var. Onun dışında karaya çıkarmış olduğum balık yok. Zaten olsaydı geri salacaktım onları. Şimdi dün tuttuğum balığı pişirmeye gidiyorum kamp yerine. Bakalım turnanın eti lezzetli mi? Çok yıllar önce yemişliğim var ama tadını hatırlamıyorum şu an. Bakalım. Hava ve su çok soğuk. Balık bir de havyardan yeni çıktığı için çok nazlı. Hani popülasyon var bu barajda. Yaklaşık bir ay sonra falan sular ısındığı zaman iyicene daha verimli olacağını düşünüyorum. Buraya bir daha Haziran ayında gelmeyi düşünüyorum. Çok büyük sazanlar, yayın balıkları, alabalık, ondan sonra turnalar var. Şu an sazan yayın yasa, yasak olduğu için onları avlamıyoruz. Zaten bugün son günümüz. İki günlük kampa gelmiştik zaten. Akşam suyunda da biraz deneme yaparım. Ondan sonra toplanır yavaş yavaş yolculuk İzmir'e. Hadi yemekte görüşmek üzere. Bakalım hem turnanın tarifini de vereyim size. Eminim güzel olacaktır. Görüşmek üzere. Ne yapıyorsun lan? Gel bakayım. Yaklaşık altmış sekiz santim kadar geldi bu. Şimdi güzelce temizleyeceğiz. Yukarıda çeşme var. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz. Muro, bulaşıkları aldın mı hepsini?
Aldım kardeş.
<laughs> Seni çeşmeye götürüyor Murat.
Tamam.
Çok mutlu olacaksın orada. Su. Su hayattır. Yaşam demektir.
Oo. Şey yapalım, balon pisliği suyun içine girmesin. Hayvanlar su içiyor burada. Bak havyar falan yok. Tertemiz iç. Sırrıyla güzel oluyor bu. Burası yanıyor. Nasıl Mehmet abi tadı?
Mükemmel.
Hiç koku falan yok ha, değil mi?
Yok vallahi harika peki.
Vallahi ben de tattım. Gerçekten çok güzel. Her şeyi tek yapmak, tek başına yapmak da. <laughs> He? Balığı tut, yemeği yap. Balığı temizle, ateşi yak, odun topla.
Murat da
Murat Bey, beyefendi de yesin. Ama güzel değil mi tadı? Benim de çok, benim de çok hoşuma gitti.
Hmm, mükemmel.
Çocukken yemiştim ben bunu. Unutmuşum tadını.
Güzel balık.
Aynen.
Bir de yapmasını da bileceksin ama.
Aynen. Valla ben kendi kafama göre yaptım ya. Hiç öyle tarif falan yok. Hadi bakalım.
Evet. Bir kıyı avının daha sonuna geldik. Dün üç tane balık aldık. iki tane arkadaş aldı, bir tane ben aldım. Bugün şansımız yaver gitmedi. Balık alamadık bugün. Bir tane kaçırdım. O da iğnemi kırdı. Ee, bir tanesi de yarım metreye kadar takip etti. Kıyıya yaklaşık. Onun dışında pek verim alamadık balıkta. Zaten bugün, yani dün de dahil, e, on tane daha veya fazla daha fazla da olsa bile hepsini geri salacaktım. Dün zaten bir tane aldım, onu da yemek için. Çok balık yakalamak değildi amacımız. Huzura geldik, biraz kafa dinlemeye geldik. Hani size de bunu yansıt, yansıttıysak ne mutlu bize. Hemen yeri gelmişken balıkları hangi sahteyle aldık onu da göstermek istiyorum. Filaden'in şu model e, sahtesine vurdu balıklar. Kaşık da bu. Gümüş rengi. Hemen özelliklerinden bahsedeyim. yedi yüz yetmiş dört seri numarası, on sekiz gram. Filaden marka. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki avda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.